Evet çocuklar, bir başka ikizkenar üçgen sorusuyla karşınızdayım. Sarı ve mavi olarak belirtilmiş tam ortadan AD uzunluğu boyunca kesildikten sonra şekil 2'deki gibi bu sarı ve mavi üçgen konumlandırılıyor. Buna göre demiş AB AC eşit 20, AC üssü 4 olarak verilmiş. BDA doğrusal olduğuna göre AA üssü arası kaç birim olmak zorunda diyor. Şimdi bakın burasının 20 olduğunu ben biliyorum. Şimdi şuraya A dersem şuraya da A demek zorundayım. Tabanlar çünkü eşit olmak zorunda. Burası 90 derece. Burası da aynı şekilde 90'ar derece birbirlerine eşit. Şimdi hemen aklıma özel dik üçgenlerden 12, 16, 20 üçgeni geldi. Eğer aklınıza gelmezse şey yapabilirsiniz. A kare ile A kare artı artı A artı 2'nin karesi eşittir 20'nin karesi şeklinde bunu uygulayabilirsiniz. Buradan da gene A'yı 12 olarak bulursunuz. Yani bu uzunluk 12 ise bu uzunluğun da ben 12 olduğunu görüyorum. Dolayısıyla bakın dolayısıyla şu uzunluk, şöyle yapayım. Şu uzunluk toplamda 16 olduğuna göre buranın da toplamda 16 olması gerekiyor bakın. Dolayısıyla 16 16 ikizkenar dik üçgeninde istenen AA üssü arasındaki mesafe 16 kök 2 olarak karşıma çıkar. Doğru cevabım bu.